Nereye?
Dur dur dur. Dur.
Ortadan değil. Bak şu ben bana bana bak yine geldi.
Abi bir bir girmeyin oraya, bir girmeyin. Dur sakin.
Ya Şati girme artık.
Bir girmeyin, bir geriden bir durun, bir bakalım yol var mı, şey var mı? <laughs> Sakin. Ne bu acele amına koyayım.
Şati direkt bodozlama giriyor bırak.
Ben yolu biliyorum kardeşim, bak buradan.
Şota. Aa, bak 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 arada bir bak boşalıyor bak.
Koşun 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 koşun. Anne işte.
Ben bastım. Amına koyayım kayarken bastım dur. Ee, ne oluyor ben anlamadım, buraya geldik de ne oldu? Aa. Ben ne ara bastım amına korum. Ananı sikim. Bekle yat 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 yere yat yere yat kafana değiyor yoksa.
Ya rahat gel, serin gel, serin gel.
Tamam.
Tamam. <laughs> Burası safe.
العزيز ابن على إسماعيل شيخ.
Onunu sik kafamın üzerinden geçti. Tekte geçtim lan.
Then we're getting close.
Abi tamam ben çözdüm olayı gel. Amına koyayım tut.
Orada yiyorsun yiyorsun orada. Oh,
Lan yedin amına koyayım.
Tamam dur.
yedin yedin bu arada çalışmadı.
La durun.
Yedin çalışmadı.
Ben yedim. Oğlum bir insan demirin üzerine niye lazer koyar? <laughs> Hocam çözdüm olayı. Gel.
Oğlum Şafak nasıl sakin kalabiliyorsun? Ananı sikeyim.
Şafak dur ben yakalandım gene. Bak şuraya garanti çıkmamız gerekiyor.
Bu yöne git diye bak. Bu
Buradan şuraya atlamamız lazım benim anladığım.
Geri dönüyor, geri dönüyor, geri dönüyor.
Geri gel. Nasıl amına korum? Üst. Oğlum ben lazer mi görmüyorum? Ben mi körüm? Ayağım çarptı pardon.
Oğlum şu lazerleri kapatın, lazerleri kapatın.
Ya sikir. Oğlum nasıl kapatıyorsun? Kanka şu demirlerden atlamak gerekiyor benim anladığım kadarıyla da. Ya, ama. Bir dursanıza bir dakika. Eren bir dur kanka. Çok kalabalık olmayalım. Bak şimdi tarif edeceğiz. Bize iyi izle. Ananı sikeyim. Bunun üzerine çıkın. Çık çık çık. Gel gel. Konteyner var.
Anne.
Ya sikerim ha. Havadayım. Nasıl yakaladı orospu?
Ters yönde gir.
Yine yakalandım.
Nasıl yapacağız oğlum?
Intel var. Intel. Tamam. Tamam dur.
Kutuların üstünü çıkarsan sıçarsın bu arada. Geç.
Adam var.
Anne.
Adam.
Ben tamam üstlere vuruyorum şu yatay olan.
Arkadaşlar. <laughs> Şaka sikerim artık yapacağınız işi.
He.
Beyler çiğ köfteciniz de tam zamanında kapıya geldi ya.
Do you have P I D on him?
<laughs>
Tam da sırasını buldu ya.
Ya kimse.
Çiğ köfteci de tam vaktini buldu ya.
Tam da sırasını buldu ya.
Tam da sırasını buldu amına koyayım.
Neyin mimi bu?
Çiğ köfteci durur durur tam sırasında arar.
<laughs>
Belki belki.
<laughs> Normal vakitte aramaz.
Açmayın kapıyı dur amına koyayım.
Ben ne zaman oyuna başlarım çiğ köfteci gelir. Kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> İşi çekiyor.
Geliyorum beyler iki dakika. Yengenizle konuşup geliyorum.